Öğleye kalmadan demişti anam. Kaçırdık kesin. Geldi bile belki de. Ah, kapılarda karşılayamadık gördün mü?
Kenara çekin.
Aa, ne kenarı kız? Yolda mı şaşırdın? Yok yok gelmedik daha.
Kenara çekin dedim lütfen. Lütfen kenara çekin. Buyurun paranız bu sizin buyurun.
Kız, niye indik biz şimdi?
Gidemem ben köşke. Olmaz gidemem. Agah Bey beni içeri almayacak. Kovacaklar yine beni. Ben herkesin gözünün önünde küçük düşeceğim. Gitmem ben.
Sen Agah Bey'den değil, kocandan korkuyorsun. Korkunun ecele faydası yok. Gideceğiz. İki gözün iki çeşme, ayaklarına kapanıp af dileyeceksin. Başka çare yok.
O bize çare falan değil. Ya sen kendini söyledin. Senin bile yüzüne bakmamış. Senin yüzüne bakmayan benim yüzüme bakar mı hiç? Ona ettiğim eziyetler, hakaretler. Bunların acısını bir bir çıkartacak benden. Ben onun gözünün yaşına bakmadım. O da benim bakmayacak babaanne.
Başlatma şimdi gözünün yaşından. Allem edip kallem edip karnındakini gözüne soka soka ayaklarına kapanmazsan gözünde yaş kalmayacak, akılsız. Hadi yürü. Yürü. Yürü diyorum sana. Hadi, hadi gidiyoruz. Hadi yürü, yürü.
Burada onlarca yıl yiyeceği bir tabak yemeği bile tek başına seçmemiş birinden bahsediyoruz. Kitap okumayı sevmesine rağmen aldığı eğitim bile...
Kaza yaşandığı zaman ilkokuldaydı. Kazadan sonra da onca ameliyat. Okula devam edemedi tabii. Biz ona özel eğitim aldırdık. Her şey yolunda iyi gidiyordu. Oturduğu yerden Fransızcayı, İngilizceyi öğrenmeye başlamıştı. Sonra ne oldu bilmiyorum. Birden her şey alt üst oldu. Kötüleşmeye başladı. Elinden ayağından vazgeçtim. Dilinden oldum. Konuşamaz oldu. O zaman da zaten ne ders kaldı ne bir şey. Eğitimi yarım kaldı yavrumun.
Gerçekten çarpım tablosu biliyor mu? Şüpheli yani.
Öğreneceği çok şey var. En önemlisi yaşamayı öğrenmesi gerekiyor.
Önce gündelik, sıradan şeyleri halletmesi gerekiyor. Mesela akıllı telefon.
Ha, benim alanım. Yani akıllı telefon benim işim. Uzmanlık alanım. O iş bende.
Nedim'in öncelikle yeniden dört duvara kapanmadan dışarıda olması gerekiyor. Yaşıtları gibi yaşaması gerekiyor. Mesela neleri sevdiğini bile...
Müzik. Müziği çok sever. Yani iyi gelir anlamında.
Pardon, bölmek istemiyorum ama bu akıllı telefon, çarpım tablosu, müzik zevki filan yani bunlardan daha önemli şeyler var bence. Yani mesela Nedim'in hafızası. Yaşadıklarını ne kadar hatırlıyor?
Kocası geldi bu kızın. Hala yasak yasak. Olacak iş mi bu? Vallahi şimdi burada yangın var diye bağıracağım. Dağ başım burası ayol.
Dağbaşı değil, Karaçay Köşkü burası. Ne ben ne başka Allah'ın kulu kimse de Agah Karaçay'ın yasak dediğine kapıyı açamaz.
Civan!
Babaanne!
Civan! Gel, gel yavrum sarı damarım. Gel yavrum bak babaannenle ablana neler ediyorlar. Dikmişler kapıya Şanal Efendi'yi. Yasak da yasak. Dilenci miyiz biz ayol?
Ya tamam bir sakin ol babaanne. Estağfurullah, o nasıl laf ya?
Civan, durumu sen anlat istersen babaannene.
Biz bu durumu çok ezber ettik. Şimdi sen gör bakalım bu ezber nasıl bozuluyor.
Babaanne bak içeride zaten doktor falan var. Gel ben size bir çay ısmarlayayım ha. Şurada bir çay bahçesi var hadi.
Bekle sen burada. Biz o çayı içeride damadımla höpürtede höpürtede içeceğiz. Çekil bakayım sen. Yasaksa ona yasak. Bana da yasak değil ya.
Ama şimdi babaannem de haklı. Dün de düğündeydi. Ayıp oluyor yani, alalım içeri abi.
Sadece siz Neriman Hanım.
Ablana sahip çık. 5 dakika içerideyiz. Çekilin bakayım.
Civan. Ben ona nasıl davranmamız gerektiğini çözmeye çalışırken en çok geçmişe takılıyorum çünkü. Yani geçmişi ne kadar konuşmamız gerekiyor? O neyi ne kadar hatırlıyor? <laughs> Yani bunlar çok hayati konular.
Bunun cevabını henüz ben de bilmiyorum.
Anlamadım yani siz terapisti olarak ne hatırladığını bilmiyor musunuz? Mesela kaza.
Kazayı ne kadar hatırlıyor?
Bu çok büyük bir travma. Hatırlıyorsa bile bildiğim tek şey henüz hatırladıklarını konuşmaya hazır ve istekli olmadığı. Nedim'in kafasında boşluklar var. Şu an Nedim için yaşadığı her şeyin, bütün travmaların bir sis perdesi altında olduğunu söyleyebilirim.
Ay, ay, ay. Nasıl koşup geldim bilemedim vallahi. Damadımız nerede?
Senin ne işin var burada Neriman Hanım?
Aa, o nasıl laf? Agah Bey, damadımız gelmiş. Ne işimiz olacak ki?
Ceren mi geldi? Nerede?
Ha, ben de Ceren diyecektim. Bir yanlışlık oldu herhalde. Kapıdakiler hala şey sanıyorlar, yasak dediler. Kızın kocası gelmiş. Bir hoş geldin, çok şükür denmez mi? Yani olacak şey değil artık.
Kapıdaki doğru söylemiş, yasak. Şu anda da burada özel bir görüşmedeyiz. Seher Hanım, kayınvalideni de kızını da al.
Agah Bey, affedersiniz. Aslında ben Nedim'in eşiyle de görüşmek isterim.
Olur.
Ne damar varmış Agah Efendi'de. Doktor hanıma karşı mahcup etti bizi.
Ya bir sus artık, Allah aşkına bir sus.
Bir ana olarak ağırlığını koyamadın. Doktor sayesinde girecektik içeri.
Ceren nerede? Hani kapının önünde? Nerede Ceren?
Tüh! Kovaladın kızı değil mi?
Ya dur babaanne, yeme adamı ya. Kimse kimseyi kovmadı, kendi kaçtı gitti.
Gitmem. Gitmem. Ben o Nedim'e kendimi yem etmem.
Aferin oğlum sana.
Ya babaanne ben ne yapayım koca kıza ya? Biz konuşa konuşa çay bahçesine gidiyorduk. Bir anda daraldı, atladı taksiye gitti. Ben yetişemedim ki.
Ah işte senin yüzünden gitmiş. Kim bilir ne konuştuğuna daraldı kız.
Tamam oğlum, tamam. Sen içeri gir, doktor hanımla konuş. Boşuna beklemesin. Ceren'in gittiğini söyle hadi. Görüyor musun nasıl utanıyor? Kocasından da herkesten de utanıyor. Tabii. O yüzden gelemedi düğüne.
Benim alık gelinim. Kim gelmemiş ayol? Sen burada ayakta uyurken Agah Bey salmadı kızı.
Ama biz konuşmuştuk. Ben çağırdım dedi, kendi gelmedi dedi bana.
Kendi gelmediyse neden kapılardan kovalıyorlar kızı? Ha? Adam yasak diyor, başka da bir şey demiyor.
Ne yapıyor bu adam?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.